Zaman değiştirirmiş bazı şeyleri. Zaman alırmış bazı şeyleri. Zamansız kaldım her satırımda. Azapsız bir kul olamadım şu hayatta. Anlatacaktım birazcık zamanım olsa. Ağlayacaktım her konuda. Anlatacaktım. E tabi sen olsan. Anlayacaktın beni. Sen olsan. Her satırda, her noktasında. Zaman ister miydin? İsyan eder miydin? Beni bırakıp gider miydin? Artık hissetmem. Artık istemem. Hislerim vardı. Anlatacaklarım vardı. Yaşayacaklarım vardı.